Selamlar. Bugün Football Manager iki bin yirmi dörtte Beşiktaş'ın yeni transferleri Tammy Abraham ve David Jo- e, Joasen ismini tam söylememiş olabilirim. E, bunların Beşiktaş'ta nasıl işler bakacağına bakacağız. Bir sezonu simüle edeceğiz. Taktiğimize geçecek olursak taktiğimde Solskjaer'in taktiğine ben taktik yapmaya çalıştım. E, bunun üzerine baktım. Immobile'yi ve Arthur Masuaku'yu takımdan gönderdim. O zaman simülasyonumuz başlasın. Ve şu anda simülasyonumuz bitti. Bakalım neler olmuş, Beşiktaş ligde kaçıncı olmuş, konferans ligi neler olmuş bakacağız şimdi. İlk olarak lige bakmak istiyorum. Ligde şa- ikinciyiz, şampiyon değil, üç puanla kaçırmışız. Çok mağlubiyet almışız. Fenerbahçe'de çok fazla beraberlik almış. Çok yakınmışız. Bir tane beraberlik bizden. Abraham ligde yirmi altı gol, gol kralı mı? Tabii ki de gol kralı. Bu arada Osimhen var, onları ayarlamadım. yirmi altı gol çok iyi yani. Gol kralı olmuş. Osimhen'i geçmiş. Ve Abraham'ın e, toplam performansı ne? Toplamda kaç gol atmış ona bakmak istiyorum. Tüm ligler dahilinde. Kupa falan. kırk ne? kırk altı maçta üçüne sonradan çıkmış kırk gol. sekizi penaltıda. Oha, ebesinin nikahı. Nasıl yapmış lan kırk gol? altıncı turda a, a, ne? Oğlum Altın Ordu'ya mı elendiniz ciddi ciddi? Bu spor Trabzonspor ne? Herkes çok erken elenmiş lan. Erzurum herkes bayağı erken elenmiş. Çeyrek finalde bir Galatasaray var. Bakalım yirmi altı maçta iki gol beş asist. Ortalama yedi. Güzel performans. Ee, ne olmuş Fiorentina'da? Final, yarı final, çeyrek final. Burada üç sıfır elenmişiz. Kötü olmuş üç sıfır elenmiş. Başakşehir'de çeyrek final elenmiş. Çeyrek finale e, iki Türk takımı çıkmış. Finalde de Fiorentina Bologna'ya kapışması bize eleyen finale çıkmış. Fikstüre bakalım ondan önce bir e, bakalım. Bir dakika. Ne? Galatasaray'a yedi mi atmışız? Böyle farklı skorlu maçlar var mı? beş Konya'ya atmışız. Samsun'a beş iki. Yapma hocam ya. yirmimiz garip olmuş. Abi bir dakika lan, Süper Lig bitmemiş ki. Bizim Fener'le maçımız varmış. Ana hala şampiyon olabiliriz lan. Biz olamayız amına koyayım. Nereden kaç gol atacağız? on gol mü atacağız Fener? beş gol atmamız lazım. Fener'i beş atarsak şampiyonuz. Onlar düşecek. Biz yükseleceğiz. Fener'e beş atmamız lazım. Olmayacak bir ihtimal. Bir bir kendimizi kandırmayalım. Yeneriz belki ama beş inşallah atarız. Hani atarsak güzel olur. Kaybetme ihtimalimiz çok yüksek. Kazanma ihtimalimiz var. Ama şampiyon olma ihtimalimiz çok düşük. üç sıfır yenildik zaten. Ee, Dušan Tadić penaltı kaçırmış. Sebastian Szymański, Yusuf En-Nesyri şampiyonluk gitti. Şampiyon olamadık. Sorun yok. Ee, bir kupa kazandık e, Abraham'la. Beşiktaş bence Abraham çok güzel performans gösterdi. E, Juras, e, David de çok güzel performans gösterdi bence. E, sonuçlar böyle. Bence Tammy Abraham Beşiktaş çok yaradı. David de aynı şekilde çok güzel yaradı. O zaman bugünlük de benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.